Evet, on iki, on iki Haziran etkinlikleri devam ediyor. Ee, orta yaşın üzerinde bir bayan e, şarkı söylüyor. Ve medeni cesaretini tabii takdir ediyorum. Toplum önünde, halkın önünde. Bunu söylemek de kolay değil. Sanatçı olmasa da bir sanatçı ruhu var. İnsanlar burada eğleniyor ve bu etkinlik katıyor. Tabii bu soğuklardan sonra bu sıcak günler, bugün hemen hemen yirmi dört derece sıcaklık var. Bu sıcakta insanlar coşuyor. Hem sıcağın hem güneş hem de müziğin ve etkinliği etkisiyle neşeleniyorlar. Burada halk gösteri yapıyor. Şahsi şarkıları söylüyor. İşte sanatçılar da çıkıyor. Halkın içinden insanlar bunlar. Burada bir güzellik katıyor. Ama insanlar tabii şeyi unutmamışlar. E, müziği, sanatı ve etkinlikleri unutmamışlar. Tabii toplumda yükselmek için bilgiye ihtiyaç var. Bilgi olunca sanat, müzik ve her şey oluyor. Ama üretken olmak lazım, öğrenmek lazım, e, kutlamak da lazım. Birbirimize uğraşmayıp geleceğe bakmak gerek. Evet. Buradan, buradan herkese sevgi ve selamlar. Burası Ustilimsk, Sibirya. Ben Mesut Subaşı.